Şimdi bir küp yapacağız ve küpü kendi etrafına döndüreceğiz. Özellikle transform nokta rotate olayını yapacağız. Buraya hemen şimdi ilk başta toplanacak objeler diyelim. 0 0 0 pozisyonunda bunun altına bir tane 3D küp diyorum. Ve bunların boyutunu 0.5, 0.5, 0.5 yapıyorum. Küçük olsun. Şimdi bunu C# script veriyorum. Toplanacak objeler kontrol diyelim. Ve bunu da atalım. Bu da topla diyelim bunun ismini de. Şimdi gelmiş yaptık. Burada hiç start'a ihtiyacımız yok. Şunu da silelim. Tek satırlık bir kod yapacağız. Şimdi transform, biz bu kübe bağlı bu obje. Bunun transformuna ulaşıyoruz. Yani transformunun neresine ulaşıyoruz? Şu transformuna ulaşıyoruz. Rotation, position, scale kısmına ulaşıyoruz. Bizim amacımız rotation kısmına ulaşmak. Şimdi transform nokta rotation dediğimiz zaman rotation, rotate, yani rotate kısmı o oluyor. Bizden vektör 3 istiyor. Vektör 3 istiyor. Tamam, verelim. New vektör 3. Şimdi bize x, y, z istiyor. Şimdi biz şu topumuzu, tamam mı? Mesela x 15, bak şu yaklaşalım. Rotation 30, z de 45 olsun. Bu şekilde sürekli dönsün. 0 0 0. Tamam mı? Yani x 15, 30, 45 pozisyonu sürekli dönsün. Yalnız biz bunu bu şekilde yapıp döndürdüğümüzde, tamam, çok hızlı dönecek. Bunu yavaşlatmak için birçok yöntem var. En basiti çarpı time nokta delta time'la yaptığımız zaman daha yavaş ve hızlı dönecek.
Şimdi time nokta delta time ile çarptık. Şimdi bunun etkisini görelim. Bakın bu hızla dönüyor. Ama yok. Bu hızla kardeşim bana çok yavaş diyorsan şöyle bir şey yapabiliriz. Public nokta obje, tabii bir dakika, int verelim. Float da verebiliriz, fark etmez. Obje hızı deriz. Buna da 0 verelim en başta. Ve bunu da çarpı obje hızıyla çarparsak ve geleceğiz Unity'mize, toplaya geleceğiz. Obje hızımızı mesela şimdi bu şekilde çalışacak, dönmeyecek. Sıfırla çarpınca 0 olur. Tamam, bunu mesela 5 ile çarparsak böyle olacak. Biz bunu 3 ile çarparsak daha yavaş duracak. Hani tam etkisi anlamak için mesela 15 ile çarpalım. Gördüğü gibi istediğimiz hızla döndürebiliyoruz. Mesela 5 iyi miydi? Hızlı mıydı 5? İyi. 5 kalsın. Bu şekilde transform.rotate ile bir objeyi döndürebiliyoruz.